Hayır.
Röportaj yapıyoruz.
Bunlar da kim kimle görüşüyor?
Evet, dediğiniz gibi otuz Ekim'den sonra bize haber verildiği gibi ivedi şekilde toplandık ve arkadaşlarımızla beraber buraya geldik. Toplam on sekiz kişi, üç tane araçla geldik. Bu iki UMKE aracı ve bir tane de ambulans Pajero şeklinde. Buraya geldikten sonra direkt iletişim kurarak buradaki koordinatör arkadaşlarla daha ilk geceden bir tane enkaz ikide göreve başladık. Orada müdahalelerimiz oldu. Bugün de dinlendikten sonra tekrar akşam dört buçuk gibi bu enkaz alanına geldik. Buradaki enkaz alanımızda da maalesef bir tane eks hastamız oldu. Eks hastamızdan sonra otuz üç saat geçtikten sonra bizi mutlu eden ve bu benim de saat on iki geçti bir Kasım oldu doğum günümde bize çok büyük bir sürpriz olan Ahmet amca yukarıda evet, AFAD'la beraber kurtardık. Evet, mucize oldu. Bizim için de mucize oldu ve bizim için de bir moral oldu bu. otuz üçüncü saatte böyle canlı bir hastanın çıkması. Bütün orada çalışan e, arama kurtarma ekiplerimizle beraber ve bizimle iletişimleriyle beraber amcanın yanına gittik ve Ahmet amcanın hareketleri ve konuşmasıyla yüzüstü yatar bir pozisyonda yaşadığını öğrendik. Öğrendiğimiz eğitimlerle beraber uygun şekillerde amcamızı alıp ambulansa devrettik. Böylece naklini sağladık. İnşallah ömrü uzun olur amcamızın.
Sağlık durumu nasıldı kurtardığınızda?
Amcamızın ilk gittiğinde konuş, konuşmuyordu bizimle. Sadece hareketi vardı. Ondan sonra etrafını biraz daha açtıktan sonra afad ve Jack'la beraber yardımı ve diğer kurtarma ekipleriyle yardımıyla beraber amcanın yüzü açıldıktan sonra konuşmaya başladı. Biz de uygun şekilde normal uygulamamızı yaptıktan sonra birkaç serum uygulaması, boyunduk uygulaması, normal gereken standart uygulamalardan sonra amcanın bilinci biraz daha açıldı. Ondan sonra uygun şekilde tekrar aşağıya aldık. Hastayı taşıdık hep beraber ekiplerle beraber. Ahmet amcayı bulduğumda dediğiniz gibi zorlu bir çalışma ama biz bu çalışmaları sürekli yapıyoruz. Kendi çalışma hayatımızda yüz on ikide çalışan arkadaşlarımız, hastanede çalışan arkadaşlarımız sürekli bu şeylerle mücadele ediyor. Ve bunun için biz sürekli eğitimler, tatbikatlar yapıyoruz. Onun için amcaya kolay şekilde ulaştık. Ama ulaştıktan sonra amcanın işte canlı olduğunu görünce profesyonelliğimizi kaybetmeden kendimizi duygusal olarak kaybettik diyebilirim. O şekilde. Daha sonra amcayla iletişim kurup evet, bütün tıbbi müdahalesini uygun şekilde yapıp sabitleyip naklini sağladık. Ahmet amca zaten o ismini söylediğinde ayrı bir mutlu oldum. Konuştuğunda ayrı bir mutlu oldum. Evde başka kimse yoktu dedi. Beni bekleyenler var dedi. Hepsinde ayrı bir mutlu olduk. Ondan sonra naklini gerçekleştirdik amcanın. İnşallah daha fazla otuz üçüncü saatte Ahmet amca çıktı. Daha fazla güzel nefesler çıkar, canlar çıkar.
Hepimiz daha mutlu oluruz. İzmir'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sağlıklı yıllar diliyoruz kardeşim. Ha, iyi ki doğdun.
Aa.
Büyük doğum günü hediyesi oldu.